Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Bir hayır sahibimiz internetten bize ulaşarak yardımcı olmamızı istedi. Biz de Papa için hayır lokması yapıyoruz.
Derin bir üzüntü içerisindeyiz. Çünkü İznik için çok güzel olacaktı gelmesi İznik'e. Yani bizi kalkındıracaktı. Bu süreçte ne olacak merakla bekliyoruz.
Valla büyük bir şok yaşadık. Ya, turizm açısından İznik için çok güzel bir şey olacaktı ama yani bu vefat olayı.